Bu videoda taşıt kredisinden örnek ödeme tablolarına, kampanyaya dahil markalardan dikkat etmeniz gereken kritik detaylara kadar her şeyi adım adım anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü belki de yıllardır hayalini kurduğunuz arabayı alma zamanı gelmiştir. O zaman hazırsanız haberimize geçelim. 2025'te sıfır faizle araba mı alınır? Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'de bazı otomobil markaları 1,5 milyon Türk lirasına kadar faizsiz kredi kampanyası başlattı. Özellikle Fiat, Opel, Ford ve Chery gibi markalar hem sıfır faiz hem de cazip indirimlerle dikkat çekiyor. Ama bir dakika, bu kampanyalar gerçekten avantajlı mı? Hangi modeller için geçerli? Ne kadar vade sunuluyor? Son dönemde otomobil satışlarında yaşanan yavaşlama, markaları yeni kampanyalarla öne çıkmaya zorluyor. Artan faiz oranları ve yüksek enflasyon nedeniyle birçok kişi araç alımını ertelemek zorunda kaldı. İşte tam bu noktada devreye faizsiz kredi kampanyaları girdi. Amaç hem showroom trafiğini artırmak hem de tüketicilere tekrar ulaşmak. Kampanyalar doğrudan otomobil markaları tarafından başlatılsa da bazı durumlarda anlaşmalı bankalar üzerinden yürütülüyor. Özellikle dikkat çekenlerden biri de Chery. Tiggo 8 Pro Max ve Omoda 5 Pro modelleri için hem nakit indirimi hem de faizsiz kredi birlikte sunuluyor. Tabii bu kampanyalar marka ve modele göre değişebiliyor. Dolayısıyla bayilerle doğrudan iletişime geçmek en güncel bilgileri almak için en sağlıklı yol olacaktır. Peki gelelim en önemli soruya. Bu araçlar için aylık ne kadar ödeyeceksiniz? Kampanyaya göre örnek ödeme planları şu şekilde. BMW i4 için sunulan 1,5 milyon TL'lik kredi 6 ay vadeli. Aylık taksit tutarı yaklaşık 250 bin Türk lirası civarında. Fiat Egea Sedan'da ise 120 bin Türk lirası kredi 12 ay vadeyle veriliyor. Aylık ödeme tutarı 10 bin Türk lirası civarında. Chery Omoda 5 Pro'da hem nakit indirimi hem de 200 bin Türk lirasına kadar sıfır faizli kredi desteği mevcut. Ancak burada önemli bir detay var. Bazı markalar kampanyaya özel kasko yaptırmanızı ya da hayat sigortası poliçesi düzenlemenizi isteyebilir. Ayrıca peşinat oranları da modele göre değişebiliyor. Bazı modeller için %20-30 peşinat zorunlu olabilir. Özetle, her şey kağıt üstünde güzel görünebilir. Ama gerçek ödeme planını bayideki sözleşmeyle netleştirmek en doğrusu. Kampanyadan yararlanmak için yapmanız gerekenler oldukça basit. İlk adım, kampanyaya dahil olan markaların yetkili bayilerine gitmek. Her marka kendi bayi ağı üzerinden başvuru alıyor. Bankaya gitmenize genellikle gerek kalmıyor çünkü işlemler bayiler aracılığıyla yürütülüyor. Gerekli belgeler genellikle şunlar: kimlik belgesi, gelir belgesi, maaş bordrosu ya da vergi levhası, ikametgah veya fatura, bazı durumlarda kefil istenebilir. Özellikle serbest çalışanlar ya da düşük kredi notuna sahip kişiler için bu önemli bir detay. Ayrıca kredi notunuzun belli bir seviyede olması gerekiyor.
Aksi takdirde faizsiz krediye başvursanız bile onaylanmayabilir. Belgeleri tamamladıktan sonra değerlendirme süreci genelde 1-2 iş günü içinde sonuçlanıyor. Faizsiz kredi kampanyaları kulağa çok cazip gelse de bazı riskleri göz ardı etmemek gerekiyor. Öncelikle kampanyalar stoklarla sınırlı. Yani istediğiniz model bayi stoğunda olmayabilir veya sadece belirli versiyonlar kampanyaya dahil olabilir. Ayrıca bazı kampanyalarda faizsiz kredi veriliyor ama araç fiyatı normalden daha yukarı çekilmiş olabiliyor. Örneğin aynı modelin kampanyasız fiyatı 800 bin Türk lirası iken faizsiz kredi ile 850 bin Türk lirasına satılması mümkün. Bu yüzden kampanyalı ve kampanyasız fiyatları mutlaka karşılaştırın. Bir diğer önemli nokta da ödeme planınızı iyi analiz edin. Aylık yüksek taksit tutarları bütçenizi zorlayabilir. Özellikle kısa vadede alınan büyük krediler ödemeyi güçleştirebilir. Ve son olarak tüm detayları yazılı olarak alın, sözlü vaatlere güvenmeyin. Unutmayın, her kampanya fırsat olmayabilir. Bazen iyi pazarlanmış riskli teklifler de olabilir.
Evet, taşıt kredisiyle ilgili tüm detayları sizinle paylaştık. Bu kampanya size uygun mu, değil mi? Artık karar sizin. Sizce bu tarz kampanyalar gerçekten fırsat mı, yoksa iyi gizlenmiş pazarlama stratejileri mi? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.